Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Şu an yaka mikrofonu taktım. Şu an Kapıdağ'ın derinliklerindeyiz. Çok zevkli bir MTB parkuru burası. Gerçekten çok zevkli. Haber spikeri gibi konuştuğum için farkındasınızdır zevkinin. Solda, sağdayım. Evet, yol bayağı bir tozlu. Önümüzde ekibin büyük bir kısmı önümüzde. Solda Berkcan, önümüzde Olcay Reis. Olcay Reis bizi coşturuyor.
Aha gelmiş lan.
Ve geldik arkadaşlar.
Olcay direkt manastıra mı?
Direkt manastıra gelin.
Solda.
Pardon.
Aa, ben buraya bir kere gelmiştim ya. Manastır burada.
Evet arkadaşlar, şuradan. Mahvoldum. Çok yoruldum. Aslında çok yorulmadım da. Evet. Grup benim istediğimden biraz daha yavaş gidiyor. Ama tabi grup sürüşü olduğu için mecburuz da diyebiliriz. Çünkü burası. Gelin buradan. Evet arkadaşlar, size manastırı göstereyim hiç kimse gelmeden. Biz bir girelim baba. Umarım hiç insan yoktur. Çok güzel bir yer. Doğası harika. Papazlar nereye yapacaklarını, ecnebiler yerin okulu nereye yapacaklarını biliyorlarmış açıkçası. Ve özellikle bu öğrencileri yetiştirmek için papaz ve rahibe sanırım yetiştirmek için çok sakin, şehirlerle bağlantısı olmayan, iletişimi kopuk olan yerleri tercih ediyorlarmış. Sanırım bunun da biraz daha dış hayatla bağlantılı değil de daha çok dine yönelik insanlar yetişmesi için, papazlar ve rahibeler yetişmesi için tercih ediyorlar. Şöyle göstereyim, burası. Eski fotoğrafını da koyacağım zaten burasının. Aslında böyle çatısı olan, ahşaptan çatısı olduğu için kırılmış. Zamanla zaten ahşap haricinde yapılmaz. Çok büyük bir yapı. Çok fazla büyük. Şöyle gireyim. Bakın. Burası tamamen, burası farklı bir bölümü sanırım. Yine aynı şekilde bakın ta oralara kadar dolanıyor. Bayağı büyük. Şurada sanırım su kuyusu benzeri bir şey vardı. Buraya da stand yapmışlar bu şekilde. Bunun yapmalarının sebebi neydi? Hiç bilmiyorum ancak. Şöyle ilerleyelim isterseniz biraz daha göstereyim. Maalesef buralar da çöplük içinde. Kötü bir vaziyette. <laughs> Bakın arkadaşlar selam veriyor. Semih ismi.
Şimdi bakın bu şekilde. Sanırım şuradan itibaren o ağaçların olduğu yerden duvarı varmış. Şu an hiç gözükmüyor duvar ama karınca örümcekler de kameraya gelmiş. Bu şekilde bol bol cam var. Bu camları nasıl kapatıyorlar da emin değilim. Ama bakın ağaçlar zaten tuğlaların ve taşların arasına sızmaya başlamış. Maalesef burası böyle harabe haline almış ama çok güzel bir yer aslında. Yapılsa özellikle buraya yabancı Hristiyan dinine mensup olan insanlar burayı gezmeye gelirler. Bize de döviz girmiş olur. Güzel olur. Zaten Türkiye kadar güzel bir ülke var mı hiç bilmiyorum. O yüzden çok da zaten bu ülkeyi seven, bu ülkede gözü olan insanlar var. Bakın kertenkele var. Kertenkele. Kertenkele. Görüyor musunuz bilmiyorum. Bak kertenkele girdi oraya. Yılan benzer işte. Yılanlar da bu şekildeymiş. Kertenkele gibi. Bu evrimleşerek ayaklarını kaybetmişler. Hatta yılanların da böyle yakından inceleyince, derisini soyunca sanırım ayakları gözüküyor. Bir yerde düdük öttürüyorlar ama nerede emin değilim. Bu şekilde işte arkadaşlar çok güzel bir mekan. Şurada bakın merdiven gibi bir şey var. Buradan iniliyor. Ama bu ağaçlar tabi buraya engel oluşturmaya başlamış artık. Şöyle ineyim. Şurada bir çukur gibi bir şey var. Onu göstereceğim. Burada zamanında altınlar falan da saklamıştırlar büyük ihtimal. Gerçi bu yerde altına da ihtiyaç olmaz ama yine belli olmaz. Bakın şu şekilde bir mahzen gibi bir şey varmış herhalde. Şarap depoluyor olabilirler çünkü şarapla ekmek kutsal ya onlarda, Hristiyanlarda. Öyle bir şey olabilir belki, mahzen gibi bir şey. Mekan güzel. Şuradan aradan geçeyim. Bakın. Şu kaskı çıkartacaktım ama çıkartayım hadi. Bakın şurada bir tane daha kertenkele var. Kertenkeleyi göstereyim size. Nereye gittin kertenkele? Çık. Çıkmadı. Şimdi şuradan şöyle geçeyim. Wow. Ah. Oh, çok güzel, çok sessiz, çok güzel. Buraya ikinciye geliyorum sanırım veya üç de olabilir. İki sanırım. Birincisine yürüyerek gelmiştim tatlı sudan. Bu sefer düzlerden girdik. Yukarı yapıcı. Önce Belkıs, sonra yukarı yapıcı, sonra da buraya ulaştık. Görmüş olduğunuz çok büyük bir yapı. İnanılmaz büyük. Yani şu anki okullarımızdan daha büyük bir yapıya sahip. Üniversite gibi bir şey oluyor sanırım zaten bu ilkokul, ortaokul değil de. Yani zaten öyle bir şey de sıralayamayız. Dini bir eğitim verdiği için ama bayağı büyük yani gerçekten. O devre göre çok büyük bir yapı. Evet. Keşke bu korunsaydı işte. Savaş zamanında bunlar terk edilince korunamamış. Yani yapacak bir şey yok tabii. Doğaldır. Çünkü birçok masraf o zaman parasızlık zaten ülkenin sıkıntısı. O yüzden bunlara bakılmamış ama bakılsa biraz daha iyi olsaydı ki zaten bu saatten sonra bile yapılsa çok çok güzel olur. Çok çok iyi olur. Umarım yapılır. Umarım yapılır. Etrafa baktığım için, gözlerimi alamadığım için kameraya çok fazla bakamıyorum. Kusura bakmayın o yüzden.
Şöyle göstereyim. Ağaçlar böyle otlar çıkmış. Buradan yavaş yavaş ağaçlar bile çıkmaya başlar. Umarım güzelleştirirler buraları. Çok çok büyük bir yapı ya. Gerçekten. Bakın orada Berkcan var. <laughs> Berkcan gözüküyor mu bilmiyorum ama kameranın açısı geniş olduğu için gözükmüyor olabilir. Bakın burada ateş yakmışlar. Büyük ihtimal içki içtiler burada. İşte yani sahip çıkılsa buraya. En azından böyle bir temizle, bir koru, bir de güvenlik ekle. Yani ekle ya, güzel olur ya. Burası bir turizm alanı olabilir açıkçası. Bu ikinci bölüm olur büyük ihtimalle. Çünkü uzun konuştum bayağı. Bu şekilde. Şöyle çıkayım dışarı. Bisikleti de oradan alsam mı? Almaya gerek yok ya. Şu kaskı koyayım üstüne de. Evet. Evet arkadaşlar, size az önce dediğim şarap mahzeni denilen yer burada şeytan çıkartılıyormuş güya. Emin değilim, bakalım bir destur bismillah. Hiçbir şey yok arkadaşlar. İçi bomboş yani. Bunun, aşağı doğru bir şey gidiyor. Tünel gidiyor lan. Işığı tutsana şöyle biraz aşağı. Bakın arkadaşlar aşağı doğru tünel giriyor. Büyük ihtimal göremiyorsunuzdur ama bayağı bir şöyle bir kuyu yani. Burası şarap mahzeni değilmiş zaten anlaşılan.
Girmeyin bence, yılan falan da vardır ha.
Çünkü böyle bir şarap mahzeni yapılmaz herhalde ya. Aşağı doğru bir
Ya şeytan
Bu bir
şey gidiyor.
çıkarma diyor.
saçmalık bence. Şu bu dişlere benziyor baksanıza.
Şeytan çıkarma diyorlardı.
Şeytan çıkartma deniliyor, bilmiyorum abi.
Çünkü bak kiliselerde de şeytan çıkarma yerleri genelde ya en köşede olur ya da şey baya böyle alt katlara iniyorsun. Beni konuşturma.
Koyacağım bunu.
Ben
İşte bu şekildeymiş ya.
Olacak abi gel gel. Şey kötü olduğuna inanıyorlar.
Kendileri kötü olan insanları belki aşağı gönderip şeytan olarak nitelendirip onları aşağı götürüyor olabilirler.
ya abi baksanıza.
Geç gelişim. Ver bana, ver bana.
Bu da Mehmet abi.
Şuna bir baksana, zaten mahzun olarak
Bu da takipçilerimizden. <laughs> Bayağıdır takip ediyormuş. Mesaj falan attı. Onun bisikletini de inceleyecektik. Şu RCX 230 onun bisikleti.
İçeriden bir ruh çekiyormuş.
Eğer incelememizi isterseniz söylersiniz yani, yorum atarsınız.
Ya küçük bir taş var, atayım, sessiz olun. Atıyor, dur.
Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Şimdi yol bayağı bozuk ve kameranın şeyini kaybettim. Pili bitti. İki tane bataryası, ikisi de bitti. O yüzden bu şekilde devam edeceğim. Arada böyle durum raporu geçeriz. Ön kameradan da bahsederim. Arka kameradan da yani çekimler yaparım. Şu an gayet iyi gidiyoruz. Lastiklerin patlama ihtimali var ama şu ana kadar herhangi bir problem yaşamadık. Bir sonraki yani devam işte öyle. Bakın şöyle bir yaklaşık yüzde şu kısımlarda, özellikle şu aşağılarda %20'nin fazla üzerinde eğim vardı. Hala daha devam ediyor zaten. Çok yüksek. Görüşmek üzere. Arkadaşlar şimdi şu görmüş olduğunuz bayırı indik. Ve şu tarafa doğru gideceğiz. İleri doğru göstereceğim. Tırmanışa devam ediyoruz. Kapıdan zirvesine ulaşacağız birazdan. Oralardan da fotoğraflar gösteririm size. Görüşmek üzere. Arkadaşlar şu an
Bence burada bisiklete iniyoruz.
toprak herhalde <laughs> toprak kayması olmuş.
Yani bence. <laughs>
Şu şekilde göstereyim. Yol normalde gayet şu şekilde büyüktü. Sonrasında şu hale gelmiş. Toprak kayması olmuş. Bereket yağmur falan yok. Riske atmayalım kendimizi yoksa. Arkadaşlar çok gergin anlar yaşıyoruz. Şu an bisikletleri geçirmeye çalışıyoruz. Şöyle göstereyim. Bunlar reytingi yüksek görüntüler. Şu an bakın şuradan geçirmeye çalışacağız. Evet.
Arkadaşlar şimdi tırmanışı bitirdik. İnişe geçtik. Az önce mükemmel bir şekilde yol mükemmel yani. O yüzden çok hoşuma gitti. Şu an Kapıdağ'ın güzel bir bölümündeyiz. Mükemmel bir manzara var. Şöyle göstereyim. Şu Marmara. Burası Kapıdağ Yarımadası. Çok güzel. Evet. Evet arkadaşlar, kaskın şeyi yamuldu. Şuradaki şey kırıldı yani. Yok artık, görüyorsunuz kaskın burada. Kask da mı yamulmuş ya? Bu kafa. Yani şey, şimdi artık zirveye çıktık. Yani zirvesi de falan ama artık bundan sonra inişe devam edeceğiz. Aslında zaten indik şuradan tam şuradan işte şurada. Şimdi devam edeceğiz. Aşağı doğru ineceğiz. Sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu an çok güzel bir yere geldik. Görmüş olduğunuz sol tarafımızda İstanbul kalıyor. Önümüzde Marmara Denizi ve şu sağ taraftan Kapıdağ'ın bağlantısı var Marmara bölgesiyle. Karşımızda da Bandırma'yı görmektesiniz. Çok güzel. Çok iyi.
Video buraya kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir bölüm yok. Bundan sonra 16 kilometrelik bir yolumuz var Bandırma'ya kadar. Oraya gidiyoruz ama oralarda video çekmemişim. Video burada sonlanıyor. Eğer siz de arkadaşlarınızla veya tek başınıza böyle bir tur yapmak için Kapıdağ'a gelmek isterseniz Bandırma Bisiklet Grubu'nun Facebook sayfasından mesaj atarak iletişim kurabilirsiniz ve gerekli bilgileri, gerekli yol tariflerini alabilirsiniz. Size olabildiğince yardımsever bir şekilde yanıt vereceklerdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın. Bay bay.